Gelemeyeceğim Cem. Biliyorum söz verdim ama. Ya yemeğe davetliyim. Sen kızları idare etmeye çalış. Hadi görüşürüz.
Çocuklar,
Ne var Banu? Sabahtan beri kıvranıp duruyorsun. Ne söyleyeceksen söyle artık, korkma.
çok ciddi bir sorunumuzu dile getireceğim. Hepimizi ilgilendiren bir sorun.
Anlaşıldı. İşin ucu Selim'e dokunacak yine.
Grup çalışmaları.
Bu gidişle Selim'in yüzünden sınıfta kalacağız.
Başka bir grupla mı çalışacaksın?
Sizi yarı yolda bırakmak istemiyorum ama sınıfta kalmak da istemiyorum.
Banu haklı. Dağıtalım grubu. Zaten daha geç kalırsak kaynayacak grup da bulamayacağız.
Ee, Selim'le konuşmayacak mıyız?
Kaç kez konuştuk Cem, olmuyor işte.
Anlaşıldı. Oy çokluğuyla dağılıyoruz yani.
Aman sen de bir daha görüşemeyecekmişiz gibi olayı dramatikleştirme Cem.
Sırf merakımdan soruyorum. Bu kez neden ekti Selim bizi?
Yemeğe davetliymiş.
Allah Allah. Vallahi hiç hatırlamıyorum. Ne yalan söyleyeyim.
Melahat Hanım, siz de iyice yaşlandınız yani. Kucağınızda büyüttünüz kızı, annelik yaptınız yahu.
Yaşlanacağız tabii. Kazık kakmayacağız ya. Dünya yerinde durmuyor Naşit Bey.
Meloş, ben hayal meyal böyle bir fotoğraf çektirdiğimizi hatırlıyorum.
Öyle mi? Ben hatırlamıyorum. Böyle bir kıyafetim vardı. Pileli pileli. Ayvalık'ta yazlıkta giyerdim. De.
Aa, aşk olsun Meloş. Alınıyorum artık. Selim senin yakışıklı prensin. Ben de senin küçük şirin prensesindim.
Hı, hı.
Ne çabuk unuttun.
Canım canım. Naşit Bey, beni bir doktora götürün. Bu unutkanlık iyi bir şey değil.
Uyuz. Pabucumun prensesi.
Bunlar eski anılara dalmışken ben evde bir keşfe çıkayım diyorum.
Anne, yakalanırsan rezil oluruz.
Kızım yakalanmam, merak etme. Beni kolla yeter.
Anne.
Ben bir lavaboya gideyim. Evet. Bakalım bizim küçük prensesin sırları nelermiş. Aa, bak ne güzel. Oh.
Ne bunlar? Hmm, pek de zevksiz. Pek de rüküş vallahi, bedava verseler giymem şunu. Bakayım. Aa, bak bak bu güzel. Bu bana çok yakışır.
Anne.
Hay annen kadar başına taş düşsün be. Ödümü patlattın.
Ne işin var orada?
Saklanıyorum herhalde.
Çıkalım şu odadan, yakalanacağız.
Kızım daha şu çekmeceleri karıştıracağım. Dur dur oraya bakmadan hiçbir yere gitmem.
Hanımlar.
Aa Naşit Bey. Kızım burası tuvalet değil, yürü salak.
Nazancığım, sen görmeyeli biraz kilo almış gibisin.
Yo, almadım. Aşkım sen ne diyorsun?
Yok canım, Leyla yanılıyor.
İşte erkekler böyledir Nazan. Seni seviyor ya, laf söyletmeyecek. Ama kusura bakma, ben senin... Hmm, nasıl diyorsunuz? Kardeşimin karısının ben neyi oluyorum?
Görümce görümce.
Hah! Görümcen sayılırım. Selim'in söyleyemediklerini ben söyleyeceğim sana. Bozulmak yok.
Tabii canım. <laughs>
Gördün mü Nazan? Bak Naşit babadan da izin çıktı.
Canım kızım benim. Bir tane bu kız.
Nasıl yani? Ben kilo mu almışım? Selim?
Hmm, hmm.
Aa Nazan, bırak artık ne olursun şu kilo meselesini. Tamam, bana öyle gelmiş. Daha önemli konular var, onları konuşalım değil mi? Kadehimi çocukluk aşkım ve onun şimdiki aşkı için kaldırıyorum. Mutluluklar.
Ne yapıyorsun?
Rıdvan Bey, aşçımızın marifetlerini çocukluk arkadaşıma ne zaman göstereceğiz?
Hemen bakıyorum küçük hanım. Heh.
Eşkali aynalı'nın yemeği hazır.
Ben de onun için geldim. İnşallah zehirlenmez.
He. Bana espri yapma. Benimle muhatap bile olma. Git yemek hazır de yeter. Şu tantana bir bitsin.
Bitsin gideceğim, merak etme.
Buyurun, servis yapabilirsiniz Rıdvan Bey.
Efendim, aşçımız Naci Bey'in Selim Bey için özel olarak menüye kattığı Çin usulü aynalı sazan balığı. Afiyet olsun efendim.
Ustanızın eline sağlık. Mükemmel.
Ee, söylemiştim. Ustam Çin yemekleri konusunda bir tanedir diye.
Hı hı.
Nazan da çok güzel yemek yapar. Hele bir dolma sarar yani. Yeme de yanında yat vallahi. Kızım büyük dedesine çekmiş.
Koy yavrum, biraz daha koy. Ne iş yapıyordu dede?
Anneciğim sırası mı şimdi görmemişler gibi?
Aman be. Naşit Bey bizim büyük büyük dedemiz sarayda baş aşçıymış. Padişahlara, şehzadelere yemek yapar, onları elleriyle doyururmuş.
Selim nereye?
Ustayı tebrik etmeye.
E, çağıralım gelsin. Rıdvan Bey.
Yo hayır. Böyle marifetli bir adam ayağa çağrılmaz.
Oğlum otur şuraya. Adamın işi gücü vardır.
Beş dakikada buradayım. Lütfen siz yemeğe devam edin.
Rıdvan, şey yani Rıdvan Bey, eşlik edin Selim Bey'e.
Selim Bey, Selim Bey, Selim Bey. Bir saniye.
Evet, ne oldu?
Şimdi ben arkadaşa bakayım. Kendisi çalışırken razı olmaktan hiç hoşlanmaz. Vallahi. Gözümüzün yaşına bakmaz. Sonra kepçeyle kovalar bizi.
Kovalasın kovalasın. Sen çekil.
Yandı gülüm keten helva.
Mükemmel. Siz bu konuda üstadsınız. Yediğim en güzel Çin yemeğiydi.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Özel olarak tebrik etmek istedim.
Sağ olun, var olun.
Kolay gelsin.
Tüh. Neredeler?
Arkadaşlar gelin.
<laughs>
Gelin gelin. Bizim artist olan gitti. Şimdi size menemen yapmayı öğreteceğim. Oh. No no. Ho. Au. Ho. Au. Ho.
Ee, e, Naci Usta ile konuştunuz mu?
Konuştum. Beni karşısında görünce biraz şaşırdı ama.
Kalkalım mı artık aşkım?
Daha erken canım. Nereye?
Yarın çalışmam lazım da provam var.
Provan mı var? Ne güzel. Seni dinlemeye de gelemedik. Hangi barda çıkıyordun?
Sizin gibi prensesler benim çalıştığım yerde sıkılırlar.
Aşk olsun. Ben de senin gibi insanım. Neden böyle dedin anlamadım.
Çıktığım yerler senin tarzın değil, o yüzden söyledim. Yanlış anlama.
Önemli değil canım. Ne diyorduk? Hah, babam Naci Usta'yı çok severdi. Benimle birlikte yurda o da gelecek dediğim zaman çok üzülmüştü. E, kusura bakmayın. Birden beş dakika müsaade edin bana.
Nazan.
Ne dedim ben şimdi? Ay çok da alınganmış. Yanlış anladı.
Ağır konuştun, alınır tabii kızım. Kızcağız elinden gelen her şeyi yaptı. Baksana masada bir kuş sütü eksik. Bütün yemek boyunca el üstünde tuttu bizi.
Tam prensesmiş canım. A bunda ağlayacak ne var ki?
Selim.
Git bir konuş. Gönlünü al. Emanet kız. Beni arkadaşıma karşı mahcup etme.
Hı hı.
Aman canım, ne gereği var? Gelsin özür dilerim, olur biter.
Babam haklı. Gidip bir konuşayım. Ayıp oldu kıza.
Selim, Selim. Ne yapıyorsun? Ağlamasından sana ne?
Sen anlattın ama Nazan. Kırıldı kız.
Kadifeli gelin çaydan mı geçtin? Yanakların al al olmuş konyak mı içtin? Nerede kaldı bu adam ya?
Ne kırılması canım? Sırf seni çekmek için numara.
Nazan, bak bu anlamsız kıskançlık konusunu konuşmuştuk.
Kıskanmıyorum. Sadece samimi gelmiyor bana. Bir şey var, itiyor o kızdan beni.
Ha, işte bu kıskançlık oluyor. Ve ben bu huyundan hiç hoşlanmıyorum.
Heh, geliyor. Hadi bakalım fırtına iş başına. Ee,
Leyla,
sen miydin arkadaşım?
ağlıyor musun sen?
Ağlamıyorum. Birazdan gelirim, git sen.
Yanlış anladın.
Biliyorum.
O da pişman. Galiba,
Pişmanmış.
galiba seni biraz kıskanıyor. Birden çıktın hayatımıza girdin ya. Tanıma fırsatı bulamadık. O da bende. O yüzdendir belki.
Neden ama neden? Neden? Ben ne yaptım ona? Onunla dost olmak için her şeyi yapıyorum.
Bak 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 bak. Elin kızına bak ya. Bunlar birken iki oldular ya. Ne kadar sizmişim ha.
Zaten yalnızım bu şehirde.
Ağlama ne olursun Leyla.
Aa.